Motto Futbol'dan herkese merhaba. Kayserispor Göztepe karşılaşmasını değerlendireceğimiz yayınımızda Sezer Keser ile birlikte sizlerle birlikte olacağız. Sezer abi hoş geldin.
Hoş bulduk Anıl.
Evet, e, yayınımıza başlamadan e, kısa bir hatırlatmamı yapayım. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı e, ve beğeni yapmayı unutmayalım diyelim değerli izleyenler. Evet, bu hafta on dört Eylül'de milli ara dönüşü Süper Lig'de güzel bir karşılaşma var Sezer abi. Bence açıkçası seyir zevki yüksek bir karşılaşma. E, iki takımın da maçlarını izlemekten keyif alan biriyim açıkçası ben. E, on dört Eylül Pazar günü saat on yedide Kayserispor ve Göztepe Kayseri'de karşılaşacaklar. E, bir tarafta e, lig e, on, on birinci sırada yer alan Kayserispor var. Bir tarafta da lig üçüncüsü Göztepe. E, nasıl değerlendirirsin Sezer abi bu karşılaşmayı? Nasıl bir karşılaşma bekliyorsun? Öncelikle maça dair bir değerlendirme alabilir miyiz senden?
Öncelikle bizi izleyenlere saygılar, sevgiler. Onun öncesinde Anıl bir iki tane e, paylaşım yapmak istediğim şey var. E, yaklaşık iki yıldır süren e, dünyada bir soykırım var. E, hatta bence yüzyılın soykırımı. E, maalesef birçok İslam ülkesi başta olmak üzere dünyadaki birçok devletin göz yumduğu bu organizasyona karşı Sumut organizasyonu diye tamamen aktivistlerin oluşturduğu, yani sıradan insanların, e, politikacıların da içinde bulunduğu bir organizasyonla bu e, korkunç e, ablukayı ortadan kaldırmak için bir organizasyon yapılıyor. E, sosyal medya hesaplarından da bizi izleyenler ulaşabilir. En azından böyle bir destekte bulunabilirler. E, şu an yola çıkmış teknelerle insanlar var. Çıkmaya hazırlanan insanlar var. Umut ediyorum bu organizasyon e, bu e, korkunç e, soykırıma karşı e, bir, e, bir şey başlangıcı olur. Bu e, hayasızca akıl durdurmak için e, bir ön ayak olurlar. Bir tane de abim var orada, Ferhat abi diye. O başta olmak üzere hepsine e, selametle Gazze'ye varmalarını temenni ediyorum. Sumut organizasyonu diye sosyal medyadan da e, destek verirsek bunlara teşekkür ederim. İkincisi e, biliyorsun basketbol milli takımımız e, bizi çok bu aralar e, mutlu ediyor. Yarın da yarı final maçları var. Onlara da buradan e, sonsuz başarılar diliyorum. Umarım Yunanistan'da geçip bizi finalde e, daha keyifli bir hale getirirler. Sana çok katılıyorum. Ben de e, hem Kayserispor hem Göztepe e, ligde izlenmeye değer takımlar olarak görüyorum. Yani keyif alınan takımlar. E, futbolun içine biraz akıl koyan, hani çok böyle güncel, özellikle Kayserispor şöyle ayırt edebiliriz. E, özellikle aldığı transfer yasağından dolayı belki biraz zorunluluktan bu yola dönüş yapan ama olsun. Yani biz burada sonuca bakalım. E, daha nasıl olur da daha planlı, daha e, oyun olarak da daha hoş, hoş göze hoş gelmeye başlayan bir Kayserispor'a evrildi Kayserispor özellikle son iki yılda. E, karşısında da e, ülkemizdeki ilk yabancı sermayeli takım var. E, biliyorsunuz Spor Trafik yüzde yetmiş hissesi e, satın aldı Sayın Başkan Mehmet Sepil'den. Onların da yaklaşık iki buçuk yıldır bu organizasyonu birincilikten aldıkları göre e, ülkemizde alışkın olmadığımız e, bir şeyi bize aslında e, göstermeye çalışan bir Göztepe takımı var. E, lige e, geçen sene, şimdi Göztepe'den başlarsam eğer, geçen sene deplasmanda çok problemli olan, iç sahayı neredeyse kapatan bir Göztepe, o müthiş seyircisiyle, atmosferiyle. E, bu yılda tam tersi. E, gerçi şimdi bir tane maçı Fenerbahçe'yle oynadı. Hani onu belki e, bunu absorbe edebiliriz o şekilde ama e, iç sahada iki puan alıp dışarıdaki iki maçını da kazanan bir Göztepe'ye dönüştü bu sene. Öyle de bir değişiklik var. Orada da program içinde konuşuruz. E, Kayserispor'sa e, daha önce Samsun'da görev yapan Thomas Gisdol'la beraber sezona başladı bu sene. Baktığımız zaman orada da benzer bir tablo var. iki puan almış durumda ama iki tane e, ben Kocaelispor'u da buna katıyorum. İlerleyen günlerde daha iyi olacağını da düşünüyorum. Bana göre atmosfer açısından özellikle Kocaeli deplasmanı gerçekten bir zor, e, zor bir deplasman olacak bu sene herkes için. Oradan alınan bir puan ve Başakşehir. Hani burada bu ligimizde hani planı olan, sistemi olan ender takımlardan biri olan e, Başakşehir'den puan almış. iki puanı bulunan bir Kayseri takım var. Öncesi yani bu açıdan bakarsak çok enteresan, e, keyifli de bir maç olacağını düşünüyorum. E, yani bir tarafta <laughs> iç sahada oynamak sanki burada iki takım için dezavantaj gibi gözüküyor. Baktığın zaman bundan önceki maçlardaki performansına e, dış sahada iki tane daha etkili takım. E, bu maçta Kayseri sahasında sanki bu Göztepe'yi bir adım öne çıkarıyor gibi e, duruyor. Biliyorsun yoğun bir transfer gündemi var. E, işte maçı ben görevlendirildikten sonra sosyal medyada yaptığım araştırmalarda şu an herkesin birinci gündemi transfer. Milli aradan çıktık. Çok e, sonu üzücü bir milli ara oldu. Onu başka bir platformda konuşuruz ama e, tamamen odaklandığı nokta şu an bütün takımların e, transfer. Bir yarında bitiyor inşallah. O da biterse biz de bir rahat ereceğiz. Tekrar oyunun içine, oyunun kendisini konuşmaya başlayacağız. Ben yine bugün de konuşmaya çalışacağım. Gelenler gidenler e, oldu. E, şimdi hem Kayserispor'da giden var. İşte Kaptan Gökhan Sazdağ. Onun gidişinden sonra nasıl bir takım ortaya çıkacak, nasıl devam edecekler?
Evet. Transfer.
Çünkü Gökhan uzun zamandır orada oynuyor. Bir de takım kaptanıydı. Yani sadece mevkisel, oyunsal anlamda değil, bir de saha içinde bir karakter koyan bir arkadaştı kendisi. E, Göztepe'de giden oyuncular oldu. Orada beklenen bir transfer şeyi var. O gerçekleşmedi. Onun biraz sıkıntıları var. Bu şekilde bu, bu havayla bir maça gireceğiz. Bakalım nasıl olacak. İlerleyen dakikalarda onu da konuşuruz.
Evet değerli izleyenlerimize şunu da belirtelim. Ee, Sezer abi yarınki karşılaşma için bahsetti ama yayınımız bant. Tabii biz tabii ki bu videoyu e, daha sonra izlerlerse bu bilgilendirmeyi de burada dipnot olarak belirtelim.
Evet.
Sezer abi evet dediğin gibi özellikle Kayserispor için ben de şunu söylemek istiyorum. Geçtiğimiz sezon transfer tahtası kapalı olmasına rağmen genelde biliyorsun abi ligimizde bazen transfer tahtası kapalı olan takımlar e, ligden erken kopmalar gibi, küme düşmeler gibi durumlar yaşanıyor. Samsunspor ve Kayserispor'da yani bunun aksi bir tablo sergilediler. Özellikle yani Kayserispor'da da ciddi transferler yapıldı. E, ligi bilen Dorukhan Toköz gibi çok tecrübeli isim alındı. Aynı şekilde eski Trabzonsporlu Stefano Denswil de takıma katıldı. E, onlar da aslında bakarsak e, Kocaelispor zaten bugün her futbol severe, her futbolcuya sorsan zor bir deplasmandır abi. E, Kocaeli deplasmanında beraber kaldılar ve ligin e, yani nasıl diyeyim bizim ligimize göre elit seviye bir futbol oynayan ve kaliteli bir kadrosu olan Başakşehir deplasmanında puan bir beraberlikle kaldılar. Tek yenilgileri var Galatasaray ki Galatasaray'da dediğimiz gibi ligin üstünde bir takım olduğu için açıkçası Kayserispor için bence bir ölçüde sayılmayabilir. Beşiktaş karşılaşmasında ilerleyen zamanda oynayacaklar. Ee, Göztepe'de belirttiğin gibi abi lige çok iyi başladı ki benim bu sezon çok büyük beklentiler içerisinde olduğum takımlardan birisi ki Romulo gibi bir değeri de sattılar. Gerçekten o da yani futbol açısından ciddi bir transfer başarısı bence. Çok önemli bir eksik oldu Göztepe için ama çok da ciddi takviyeler yaptılar. Ee, güzel, keyifli bir gollü maç geçebilir gibi düşünüyorum ben Sezer abi. Sen nasıl değerlendirirsin Göztepe'nin hücum hattına hem ofansına?
Güzel noktalara değindin Anıl. Bence e, yani güzel bir özet geçtin aslında. E, Kayserispor dediğin gibi Galatasaray maçı da belki can sıkıcı olabilir. Orada hani e, tabii üç dört farklı mağlubiyet ve ikinci yarı özellikle verilemeyen reaksiyon e, biraz can sıkmıştır. E, ama çok sezonun başıydı. E, dediğin gibi karşıdaki Galatasaray ve Fenerbahçe bu sene biliyorsun aldıkları oyuncularla, harcadıkları paralarla e, aradaki seviyeyi çok aştılar. E, bu maçlardan en az yıpranmayla çıkmalı bence diğer takımlar. E, yani biraz daha farklı hazırlanmalı diye düşünüyorum. E, sonrasında e, dediğim gibi iki tane zorlu bence e, deplasmandan puan alarak dönmesi en azından Kayserispor'ların umutlarını diri tutmuştur sezon başında. Çünkü ilk hafta e, moral bozucu bir mağlubiyetti. Yani Göztepe tarafında şimdi sen e, Romulo'dan bahsettin. Onun üzerine o hafta bir de Emerson gitti. E, yani şu an e, sadece şey değil, mevkisel olarak değil, sayısal olarak da Göztepe'de bir eksiklik gözüküyor. Fakat e, ben Samsunspor'da buna katıyorum. E, çok beğendiğim iki tane organizasyonun başında geliyor ikisi, Göztepe ve Samsun. Yine söylediğin az önce katılıyorum. Bu sene ben de Göztepe'den sıralama olarak da daha yukarıda e, bir yer bekliyorum. Çünkü geçen sene hakikaten çok e, kötü bir deplasman performansı sergilemişlerdi. Bu sene ise tam aksine onu halletmiş gibi gözüküyorlar. Fakat bu sefer iç sahada özellikle Konya maçı çok şaşırttı beni. Orada da tabii Konyaspor'u Recep Hoca'yı da bir parantez açmalıyım. Gerçekten Göztepe'ye çok iyi hazırlanmış, çok iyi analiz etmiş ve oynayarak yani e, orta sahası özellikle oyun kurucu oyuncu özellikleriyle hani böyle e, çünkü herhalde şu an elimde bir istatistik veri yok ama e, gözle görülen çok açık bir fark var. Göztepe bu ligin e, atletizm anlamında, fiziksel anlamda yani bütün herhalde e, şeylerde, istatistiklerde en ön sıradadır. Böyle bir takımı pas yaparak kırmak, e, özellikle altmışıncı dakikadan sonra topa da sahip olarak böyle bir puan alması Göztepe'de Stoilov Hoca'nın bence çok düşünmesi gereken otuz dakikalık bir bölüm. Diğer deplasmanlardaki e, alınan skorlar, Rize maçında ben yine yorumlamıştım. İlk yarım saattekinde problemler var. Ama bakıldığında bütüne e, şimdi bu kadro maliyetleriyle bu ligde bunları yapabiliyor olmak bence artıların daha fazla olduğunu gösteriyor. Göztepe taraftarının canını sıkan konu şu bence şu anda e, yaklaşık yirmi beş milyon euro e, bir e, bonservis geliri elde edildi. Tjanic'i de buna katıyorum. Emerson ve Romulo'dan. Hatta biliyorsun e, Romulo'nun bir de e, bonus olayı var ki o bonus da çok kolay kazanacak gibi duruyor. Orada Leipzig'te de iyi başladı. Buna, onu da kattığımız zaman yaklaşık otuz milyon euro civarında bir kazanç elde edilmesi durumu var. E, taraftar da bunun üzerinden çıkışla şey diyor, yani bu kadar para kazanıldı, niye transfer yok hala diye ve diyor işte e, çok az bir süre kaldı transferin bitmesine de. E, ben hem Samsunspor'da hem Göztepe'de şöyle bir şey düşünüyorum. E, diğer Anadolu takımlarını hani aşağı şey yapmak istemiyorum fazla, hani böyle e, isim üzerinden gitmek istemiyorum ama bu kadar akılcı yönetilen ve sahada bunu bize gösteren takımların çok yüzeysel eleştirilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Burada taraftara da büyük sorumluluk düşüyor bence. Yani çünkü e, hani heptir şeydir yani bir atasözü vardır, kişi aynesi iştir, kişinin lafa bakılmaz diye. Bu kişiler geçirdiğimiz seneden bu yana, hatta iki buçuk yıllık bir organizasyon sayarsak Göztepe'nin geldiği kat ettiği mesafeyi, hani bu kadar yüzeysel ya işte santrafor almadınız, işte Samsun'da da aynı olay var. Ya biraz şöyle düşünülebilir mi acaba? Çünkü çok sahada başarılı olmuş bir ekip bunlar. Ya bir bildikleri vardır, bir başka planı vardır. Yani yapmıyorsa acaba şundan da yapmıyor olabilir mi diye. Çünkü ben bu iki takımı da entelektüel görüyorum. Yani derinlemesine olaylara bakıyorlar. Birazcık ben e, bu taraftarın, yani Göztepe ve Samsun taraftarının özellikle konulara bakış açıları sergilerken biraz daha entelektüel olmaları tavsiye ederim. O zaman konuları daha doğru anlayabilirler. Yani çok basit bakıldığında evet kadroda evet şu an sayısal olarak da bir azalma var hücum hattında. Orta sahada da bence eksiklik var. E, ama bu organizasyon e, o kadar akılcı yönetildiği için hani diyorum ki acaba son dakika maliyetler uymadı. Hani şimdi biliyorsun klasik Anadolu kulüplerimizde şey vardır ya, transferi son güne bırakıp oyuncuyu pahalıya alma. İşte menajer oyunları. Bugün de gördük. Hatta bu bir üzerinde bugün yaşadık. Bertuğ ve e, kaleci Doğan konusu biliyorsun ilk Göztepe ile anlaştıkları duyuluyordu. E, sonrasında Başakşehir devreye girdi. Bu tarz oyunlara karşı e, çok net tavırları sergileyen Samsunspor da bence öyle. Ve bu konularda çok net tavır sergileyen, hani oyuncunun şartlarını değil de kendi şartlarını oyuncuya kabul ettirmek isteyen kulüpler ki bence başarının e, bir numaralı belki anahtarı bu. Bu kulüplerin bugüne kadar sergilediği tutumda böyle bakması gerekiyor. Maça gelirsek saha içerisine e, Göztepe özellikle geçen yıldan beri ritim arttıran bir takım. Yani bu ligin en ritimli oynayan takımı. Kayserispor da biraz e, Gisdol Hoca şimdi neyle meşhurdur? Samsun'a ilk geldiği andaki şey geçiş oyunuyla meşhur bir hocadır. E, Samsun'dan ayrıldıktan sonra zaten Samsun üzerine oyunu ilave etmesi, e, Reis Hoca'yı e, tercih etmesinin bir sebebi de geçişten fazla başka şeyler de talep etmesiydi. Şimdi Samsun şu an hem e, pas oyunu oynayabiliyor hem geçiş yapabiliyor. Yani birçok oyun çeşitliliği var. Gisdol Hoca biraz daha geçişe e, şey ki e, ben bu Kayserispor'un da buna uygun bir oyuncu kadrosu olduğunu düşünüyorum. Burada e, orada e, sportif direktör Muhammed Türkmen daha önce Adana Demirspor'daydı. Onun da katkısının büyük olduğunu düşünüyorum. Bu sene ben Kayseri'den de keyifli bir e, takım olarak lige renk katacaklarını düşünüyorum. Bunu gerçekten samimi söylüyorum. E, bu deplasman oyununda iki takımın bugüne kadarki sergilediği şeyden bakarsak Göztepe'nin ama bir takım daha önde olduğunu düşünüyorum. İki takımın da çünkü şu anki deplasman e, performansı iyi. E, bu maçın deplasman e, takımı olan Göztepe'nin oyunu daha e, biraz daha avantajlı olacağını düşünüyorum. Stoilov Hoca'nın geçen haftadan Konya maçından ne gibi dersler çıkarttığını bu hafta daha net göreceğiz. Yani bu takım boyu mesafesi bu kadar uzunken e, özellikle takım ilk yarıda çok yüksek ritme çıktığı için ilerleyen dakikalarda sonlara doğru sıkıntı yaşadı. Bir e, aşikar. E, burada işte sonradan giren oyuncuların e, bu ritmi devam ettirmede bazen sıkıntılar yaşadığını görüyoruz. E, özellikle Konya maçında bunu gördük. E şimdi oraya takviye de gelmedi. Yani e, şimdi orta sahada bakıyorum e, Efkan Bekiroğlu'nu oraya monte edebilir mi acaba diye. Öyle bir alternatif olabilir. E, bence yani yani son günde bir transfer olmazsa yine kadro içerisinden bir e, değişim yaşanacaktır diye düşünüyorum. Ben mesela Olaitan'ı da belki e, iki santrafordan biri gibi o havuzda kullanılabileceklerini düşünüyorum eğer santrafor alınmazsa. Kayseri tarafında dediğim gibi Gökhan Sazdağı'nın gitmesi dediğim gibi lider bir oyuncuydu. Nasıl etkileyecek onu da merak ediyorum Kayserispor özelinde. Ama iç sahada Kayseri taraftarı da mesela ben daha genç yaşlarımdayken Kayseri taraftarının bir şey vardı, maç gelmeme durumu vardı iki bin onlu yıllarda. Şimdi onu aşmışlar, bir tribün kültürü oluşmuş. Tebrik ediyorum kendilerini. Bakıyorum birçok maçta lig ortalamasının çok üzerinde seyirci geliyor. Bunun için de teşekkür ediyorum Kayseri halkına, taraftarına. Hepimizin bu haftaki beklentisi iki renktaş takımdan böyle güzel, keyifli. Bence teknik yönden daha çok atletizmin ön plana çıkacağı bir maç bekliyorum ben Anıl. E, bu maçta biraz atletizmler de belirleyecek. Ama tabii e, iki hocadan bakalım daha hangisi daha fazla akıl koyacak sahaya. Bunu da merakla bekliyorum Anıl.
Evet, yani senin de belirttiğin gibi Sezer abi gerçekten tam Markus Gisdol'un oyun stiline uygun bir kadro var elinde. Ki Kayserispor geçtiğimiz sezonlarda da bu tip oyunu çok iyi oynardı. Ki bu kadroda biraz da üzerine yapılmış takviyelerle tam bu oyun sistemine çok uygun. Aynı şekilde karşılarında Göztepe gibi sezona onlar da oldukça atletik bir performans sergileyen, yani sprinter oyuna çok önem veren bir takım görüntüsü sergilediler. Bu açıdan çok keyifli bir taktik savaşı olacak gibi geliyor Sezer abi. Şimdi sen az önce çok güzel analiz ettiğinde aynı şeyleri ben de kafada düşündüm. Gerçekten dediğin gibi seyir zevki yüksek, güzel bir karşılaşma bizleri bekliyor gibi. Yani umarız güzel bir maç olur. Yani hak eden kazanır. Keyifli bir karşılaşma olur. Bol da gollü bir karşılaşma olur biz futbol severler açısından. Yani hafta
Vaat ediyor. Yani onu da vaat ediyor aslında. Bol gol olur mu bilmiyorum ama öyle bir düşün, yani öyle de bir insanın bakış açısı doğuruyor anlattıklarımıza baktığında. Ama işte şey, ya ben bunu hep programlarda söylerken altını çiziyorum. Benim hiç yabancı hayranlığım yoktur. Fakat biz futbol gerisi yani konusunda özellikle teknik direktör anlamında, şimdi birçok arkadaşım, abim de var teknik direktör. Onlardan da özür dileyerek söylüyorum. Çok yetersiz olduğumuzu düşünüyorum. Ee, bunu en yakından yaşayan takımlar aslında şu an şeyde. Ben Stoilov Hoca'yı zaman zaman eleştiriyorum. Bazen Göztepe taraftarıyla o konuda anlaşamıyoruz. Ee, mesela Kayserispor bunun en canlı örneğidir Anıl. Yani geçen yıl e, Sergey Hoca, Şakiroviç Hoca geldikten sonra bir nokta yetmiş yedi puan ortalaması tutturmuştu yanılmıyorsam ve inanılmaz korkunç bir e, puan ortalaması. Yani sezon başında Sergey Hoca, Şakiroviç Hoca olsa e, bugün belki Kayserispor Avrupa Kupalarındaydı. E, öyle bir istatistik tuttu ve bu transfer yasağına rağmen oldu.
Evet.
Yani oyuncu değişmedi ve ondan önce çalışan iki Türk hoca ile çalışmıştı. Bugün hala e, bir tanesi Süper Lig'de görev alıyor. İsim söylemeyeyim. <laughs> Bu anlamda da e, yani zaten Anıl böyle olmalı. Yani biz şimdi yabancı oyuncuyu veya o yabancı hocayı bu yüzden transfer etmeliyiz. Yani bizde olmayan, yeterlilik gösteremeyen seviyenin üzerinde kişiler olmalı ki yabancı olmalı gelip biz bu ülkede çalıştıralım. Ee, ben e, Stoilov Hoca'nın bu konuda zaman zaman eleştirdiğim o, o bölümler olmuştur. Ama olumlu yönleri de vardır. E, zaman zaman övdüğüm yanları da vardır. E, takımı idare etme konusunda çok başarılı buluyorum ben e, Stoilov Hoca'yı. Bazen teknik tek, taktik anlamda sıkıntıları olduğunu düşünüyorum. Yani o konuda eleştiriler yapıyorum. Az önce bahsettiğim işte Samsunspor'daki o oyun çeşitliliği e, Göztepe'de yok ve Göztepe her maçı ritimle kazanamıyor. Yani kazanamazsınız da zaten. Sadece ritimle, tempoyla, çünkü çok yüksek tempoda oynuyorsunuz. Bunu doksan dakikaya yaymanız çok zor oluyor. Yani giren oyuncuların hepsinden, yani beş oyuncu değişikliği var artık günümüzde. Çok yüksek performans almalısınız ki bu sizi bir yere götürsün. O da her zaman olmuyor. E, Kayserispor tarafına gelirsek şimdi Gisdol Hoca'nın evet bir geçiş oyunu var. Bu da zaten hemen kendini belli ediyor. Baktığın zaman hani iki deplasman beraberliğiyle ki çok sert maçlar bence.
E, Kocaeli maçında evet oyunsal anlamda belki birçok alanda kaybedilmiş bölüm var ama son dakikalara kadar bir sıfırda önde girdi Kayserispor. Oradan üç puanla da dönebilirdi. E, o anlamda böyle e, yabancı teknik direktörü bazen övüyorum, yanlış anlamış, anlaşılmasın. Bugün bu maçta ama ikisinden de hani biraz onlar için de test olacak. Yani Anıl, e, hocaların seviyesini belirleme açısından. Çünkü bakıyoruz şimdi her gün e, işte kadrolar gelişiyor. E, bir sevindirici taraf var Anıl. Artık transferde bakıyoruz oyuncu yaşları gençleşti. Önceden daha yüksek yaşlarda hep otuz otuz beş yaşından sonra oyuncular transfer edildi ya. Bugün daha bu bence e, konuşulması üzerine program yapılması gereken program. E, ki bence hani bu kadar çok para harcıyorken e, ülke ekonomisi buna uygun değilken bile tek sevindirici taraf belki bu. Oyuncu yaşlarının e, düşmesi ve bu oyuncuların buradan sonra gidip e, kulüplerine bonservis kazandırması önemli bir konu. Burada da işte teknik direktör maharetlerinin bu takımları nereye getirdiğini görmemiz lazım. E, Gisdol Hoca ve Stoilov Hoca bu anlamda bu maça ne kadar katkı sunacaklar? Bence maçın belirleyici noktalarından biri de bu olacak Anıl.
Evet gerçekten yani Sezer abi, ben de aslında o konuda seninle aynı fikirdeyim. Yani yabancı hoca konusunda ama yabancı hoca şöyle mesela e, Thomas Reis olsun, Markus Gisdol olsun, Stoilov gibi olsun. Bu tip hocalar bizim futbolumuza bir şeyler katabilecekse baş üstlerinde yerleri var. Bence bu iki hoca da bence biraz bu tip bir hoca gibime geliyor. E, Stoilov'un oyun sistemi hakkında ise ben de şunu söyleyebilirim abi. Gerçekten çok farklı bir oyun anlayışı vardı. Özellikle Göztepe ile geçtiğimiz sezonki ya son zamanlarda, ama ben bunu artık herhalde son haftaları oynamak bazen derler ya, her takımın harcı değildir. Mesela bunu geçtiğimiz sezon Bursa'da da gördük. Bursaspor Batalla ile efsanesiyle yola devam etmemişti. Ama yani e, bu, bu sezona bir hazırlık oldu belki de Göztepe için. Yani geçen sezonki bu performans. Çünkü ben çok şaşırmıştım. Avrupa Kupalarına gitti çünkü taraftar da umuda girmişti. Ama bu sezon bir Avrupa atılımı bekliyorum ben Sezer abi. Maçın gollü geçmesiyle ilgili şunu söyleyeceğim. İki iyi kaleci var aslında. Ee, Bilal Beyazıt benim ülkede beğendiğim en iyi yerli kalecilerden biri. Karşı tarafta da Mateusz Lis. Yani kaleciler de aslında biraz yani skor konusunda söz sahibi olacağı da bir karşılaşma. Senin için bu karşılaşmada öne çıkar dediğin başka bir oyuncu olur mu Sezer abi bu karşılaşmada?
Kaleciler özelinde e, kaleciler özelinde şunu söyleyebilirim. Boğaz, mesela son Göztepe maçında da e, sevgili Deniz kardeşim Konyaspor'un kalecisi maçın adamı seçilmişti. Yaptı. Yanlış hatırlamıyorsam yedi kurtarışta. Yani altmışa kadarki oyunda e, bence Konyaspor'u e, ayakta tutan isimdi. Hatta Recep Hoca da maçtan sonra buna vurgu yaptı. Teşekkür etti kendisine. Bilal gibi e, Deniz de bence bu sezon e, bir ligimizin güzel yanlarından da bu var. E, genç kaleciler görmeye başladık. Artık e, teknik direktörlerimiz Gaziantep F K'da genç bir kardeşimiz oynuyor. Bu tarz isimlere e, yatırım yapıyorlar. Aslında Göztepe'de böyle bir yatırım yapmak istedi. Doğan Alemdar E, biliyorsun o da Kayseri çıkışta onu katmak istedi kadrosu ama galiba Başakşehir olayı var, devreye girmiş. E, bunlar hoşumuza gidiyor. Ben bu maçta e, oyuncudan çok e, özellikle duran topların e, maçı etki edeceğini düşünüyorum. E, bir de Kayserispor bu maçı kazanmak istiyorsa e, hava topu savunmasını iyi yapmalı. Çünkü Göztepe gerçekten e, ligimizde neredeyse böyle eşi benzeri olmayan bir takım. E, hiç pas yapmıyor geride. Yani Lis bütün outları uzun kullanıyor. Ya da kendisine gelen topları hepsini uzun kullanan bir takım. E, işte bu sene bence sezonu iyi başlayan, evet Ramulo belki ayarında değil ama Ramulo'yu da en az hasarla geçiren Janderson diye bir performans var. Bir gol, iki asistle oynuyor. O an belki biraz taraftar tarafından gol kaçırdığı için falan şey yapmıyor ama ben oyun içinde Juan'ın da lider bir karakteri olduğunu düşünüyorum. E, takımı önüme taşımada, arkadaşlarıyla ilişkilerinde boyu çok uzun olmamasına rağmen o da sırtı dönüyor. Bence çok iyi oynuyor. Biraz son vuruşlarda evet beceri eksikliği olabilir ama zaten o da olsa başka bir seviye olurdu diye düşünüyorum. Kayserispor tarafına gelirsek de yani e, baktığınızda zaten analiz ettiğinizde e, Göztepe'nin işte o altmış dakikalık bence e, bir eforu var. Çok yoran, rakibi çok yoran bir eforu var. Orada ne kadar sabırlı kalacak? Orada skor olarak rakibine geçilecek mi? O bence biraz belirleyici olacak kısım o. Yani e, Konyaspor bence aslında Göztepe'yi nasıl durdurma güzel bir örnek verdi Recep Hoca. Bir referans noktası olabilir aslında e, Göztepe. Çünkü Göztepe'nin belirli bir oyunu var. E, ve artık sen çok güzel anlattın Göztepe'nin geçen seneden bu seneye yürüyüşünü. E, artık rakipleriniz artık size önlem alıyor. Sıradan bir takım değil Göztepe çünkü. Ve oyunu bilindiği için rakipleriniz bunu önlem alıyor. Artık işte Stoilov Hoca'nın da burada kendini geliştirmesi lazım. Yeni e, sürpriz hamleler yapması lazım. Bence maçın belirleyici olacağı anlar ve işte duran toplar benim çok e, çok size'lı da bir takım Göztepe. E, Kayseri burada duran top savunmasında bir e, rakibini şaşırtıp kendisi böyle bir şey kullanabilir mi? İlk altmış dakikanın özellikle Kayserispor için bu maçtan alınacak puan ya da puanlar için belirleyici olacağını düşünüyorum. Çekişmeli, çok çekişmeli bir maç bekliyorum. Yani özellikle e, fiziksel açıdan e, ligimizin üstünde bir maç olacak diye düşünüyorum Anıl.
Evet, teşekkür ediyoruz Sezer Keser'de değerli yorumlar için. Güzel, keyifli bir yayın oldu Sezer abi.
Ben.
Sana da teşekkür ederiz.
Eyvallah, sağ olun.
Evet, Motto Futbol'da Kayserispor Göztepe karşılaşmasının değerlendirmesini yaptık. Ee, bu yayını izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Ee, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir başka yayında yeniden görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.